Hey sen Robux mu kazanmak istiyorsun? O zaman benim yaptıklarımı yap. Günlük atacağım videolara like atıp kanala abone olup yorumlara güzel bir yorum bırakarak ismini yaz. Ondan sonra Robux'un hesabına gelmesini bekle. Hadi videoya geçelim. Hepinize selam gençler, ben Poyraz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlere çok güzel bir şey göstereceğim. Bugün Roblox'ta nasıl Korblox, ne bileyim Dominus, Headless falan bunları nasıl bedava, ücretsiz bir şekilde avatarınızda kullanabilirsiniz? Sizlere onu göstereceğim. Hadi çok uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi beyler, her videomda dediğim gibi bu alışmışsınızdır zaten. Beyler 1100 abone için gerçekten ama gerçekten çok teşekkür ederim. Çok hızlı bir şekilde büyüyoruz. Hepiniz kralsınız. Dediğim gibi hedefimiz 1500 abone. 1500 yaparsak kralsınız diyorum. Başka bir şey de demiyorum. Son attığım videoya da güzel bir like patlatırsınız. Efsanesiniz. Beyler bu videoya 90 like gelir mi? 90 like gelmez gibi düşünüyorum ama gelirse adamın dibisiniz. Hadi bekliyorum sizden bir 90 like. Arkadaşlarınıza, pampalarınıza paylaşın. Ve şimdi şu anda abone olun ki ileride kanal 100.000 olduğunda dersiniz ben Zengin Oyuncu 50 kanalına 1000 aboneyken abone olmuştum dersiniz. Neyse o zaman hemen konumuza geçelim. Beyler bu videonun altında, pardon şöyle bir F5 atayım ben. Bu videonun altında bir oyun var. Bedava Korblox Dene diye bir oyun. Bu oyunu ben ve arkadaşım yaptım. Zaten birkaç videomda gösterdim. Gerçekten çok kaliteli bir oyun oldu. Hemen oyunu hızlıca sizlere göstereyim. Beyler oyunumuza girdik. Çok kişi var. Gördüğünüz gibi oyundaki arkadaşlarımıza bakar mısınız? Oyuna giren herkese buradan çok güzel bir kalp yolluyorum. Hepiniz kralsınız. Hatta şöyle güzel bir kalbimizi de yollayalım. Oyunumuzu kısaca özetlersek bedavaya yani büyük itemleri şöyle Dominus gibi, Valkyrie gibi, Headless gibi itemleri ücretsiz bir şekilde avatarınızda kullanabilirsiniz. Aynen benim yaptığım gibi. Ben mesela Valkyrie alacağım demiştim değil mi? Mor Valkyrie. Mor Valkyrie, mavi Valkyrie, yani üstümde nasıl durduğuna buradan çok güzel bir şekilde bakabiliyorum ve bayağı da cool duruyor. Ama Headless'ı alamayacağım galiba çünkü geri gelmeyecek diyorlar. Headless'ı try butonuyla alamıyorsunuz. Orada küçük bir bug oldu ama diğer bütün itemleri üstlerine basarak ya da üstlerine gelerek alabilirsiniz. Hepsi tertemiz çalışıyor. Burada da küçük minnak bir parkurumuz var. Burada da ben dans ediyorum ama cool'um moruk. Burada küçük bir tane özel mekanımız diyelim. Burada arkadaşlarınıza, pampalarınıza keyif yapabileceğiniz, içeride takılabileceğiniz bir mekan. Buraya girebilmek için Z.E Roblox grubuna girmeniz gerekiyor. Yoksa hiçbir şekilde giremezsiniz. Ve burada da küçük bir havuzumuz var. Ama durun. Burada küçük bir havuz. Havuz sadece öyle değil. Size bak bir sır göstereceğim. Kimseye söylemeyin, tamam mı? Sırrımız bu.
Şaka şaka, bu değil. Burada küçük bir gizli alanımız var. Şöyle ben gizli alanımıza gireyim. Burada zengin oyuncu ve Rookie ne konuşuyorlar? Bu arada benim kolumdaki kıyafet, neden kolumu şey yapmışım bilmiyorum. Acaba zengin oyuncu ve Rookie burada ne konuşuyorlar? Gizli hain planlar mı yapıyorlar yoksa? <laughs> Harbi şaka bir yana çok güzel yapmışım gerçekten. Burada da yeni update, yani yeni update'de gelecek güncellemenin küçük bir spoilerı gibi bir şey. Ve çok uzatacak bir şey yok zaten. Bir oyundan ne bekleyebilirsiniz ki? Her şey var. Leaderboard var. Kurucu var. Bağış tablo var. Game Pass var. Parkurlar var. Danslar var. Danslarımız da çok güzel bu arada. Şöyle gösterebilirim. Gerçekten çok güzel danslarımız var. Şöyle zıplayabiliyoruz. Bu <laughs> zıplayabiliyoruz ne ya? Öyle küçük bir parkurumuz daha var ama bu parkurumuzda ödül var. Şöyle ödülümüzü de gösterelim. Burada Dominus vardı abi. Buradaki Dominus gitmiş. Uçmuş gitmiş. Herhalde kanatlandı gitti. <laughs> Gördüğünüz gibi oyunumuz gerçekten çok güzel. Oynamanızı tavsiye ediyorum. Yani baksanıza çok kaliteli oyun ya. Ben elimden geldiğince güzel yapmaya çalıştım. Ben zaten bir oyuncu olduğum için sizlere, yani oyunculara özel bir oyun yaptım. Bir oyuncu oyun nasıl yapar? Çok güzel yapar değil mi? Ben de öyle bir oyun yaptım. Oyunumuz gerçekten çok kaliteli ve daha da kaliteleştireceğiz. Hepsi sizin için. Ama sizden bu videoya 90 like bekliyorum. 90 like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Uzatacak çok bir şey yok. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve bir dahaki videoda kendinize iyi bakın. Bu arada ben bu videoda neden konuşamadım ya? Çok heyecan yaptım. Neyse, kendinize iyi bakın. Bay bay.